Sabah güneşi köyün üzerindeki ince sis perdesini yavaşça aralıyordu. Elif pencerenin önünde kuş cıvıltılarını dinlerken içini garip bir merak kapladı. Gözlerini uzaktaki ormana dikti. Orman sanki onu çağırıyordu. "Bugün orada bir macera var" diye fısıldayan bir his kalbinin derinliklerine işliyordu. Elif annesine kahvaltıdan sonra bahçede oynayacağını söyleyerek evden çıktı. Fakat adımları onu farkında olmadan ormanın serin gölgesine sürükledi. Ağaçların arasına girer girmez hava değişti. Yapraklar hafif bir melodi mırıldanıyor, gölgeler dans ediyordu. Elif ilerledikçe gözüne güneş ışığında parıldayan mavi bir taş ilişti. Taş sanki yol gösteren bir pusula gibiydi. Taşı eline aldığında hafif bir sıcaklık hissetti ve önündeki patika yavaşça ışıldamaya başladı. "Beni takip et" der gibi yanıp sönüyordu yol. Kıvrımlı patikayı takip ederken bir anda dev bir meşe ağacının dalında oturan parlak gözlü bir baykuş belirdi. Baykuş derin ve sakin bir sesle konuştu. "Meraklı yolcu, bu ormanın sırrını öğrenmek istiyorsan bilmeceyi çöz. Geceden doğarım, gündüz sönerim. Ne ateşim ne de suyum var. Ben neyim?" Elif şaşkınlıkla düşündü. Geceden doğar, gündüz söner. Ne ateş, ne su. Bir süre sonra yüzü aydınlandı. "Yıldız!" diye seslendi. Baykuş kanatlarını hafifçe çırptı ve gülümsedi. "Doğru cevap. Sır kapısı senin için açılacak." Baykuşun kanat çırpmasıyla birlikte önündeki çalılıklar kendiliğinden aralandı. Elif içinden hafif altın rengi ışık sızan küçük bir açıklığa girdi. Ortada mavi taşın tam benzeri ama çok daha büyük bir kristal vardı. Kristale yaklaştığında taş avucunda sakladığı mavi taşla aynı ritimde titreşmeye başladı. İki taş birleşince ormanın derinlerinden melodik bir uğultu yükseldi. Bir anda tüm ağaçlar sanki nefes aldı. Yapraklar ışıldadı ve kuşlar Elif'i selamlar gibi ötüşler çıkardı. Işık yavaşça sönerken baykuş yeniden belirdi. "Her orman kalbinde bir sırrı saklar" dedi. "Senin cesaretin bu sırrı uyandırdı. Şimdi köyüne dön ama bu sırrı kalbinde taşı. Doğaya saygı duyduğun sürece bu orman seni hep koruyacak." Elif hafif adımlarla geri dönerken içi sevinçle doluydu. Eve vardığında annesi hala bahçede kahvaltı hazırlıyordu. Saat neredeyse hiç ilerlememiş gibiydi. Elif gülümsedi. "Bugün gerçekten de bir maceraya çıktım" diye düşündü. Avucunu açtığında mavi taş hala oradaydı ve hafifçe parlıyordu.